Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca lütfen oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında bildirim alırsınız. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi bir model anlatacağım. Yine sıralı bir model olacak ve üç sıradan oluşacak arkadaşlar yine. Ee, şöyle kalem de kullanabilirsiniz. Ben dondurma çubuğu kullanacağım. Kalem de kullanabilirsiniz. Böyle kalem kalınlığında bir şiş de kullanabilirsiniz. Şimdi bu benim sipariş yaptığım bir yazma ama onun kenarında hemen şöyle şuradan ben anlatacağım. Sonra sökerim diye düşündüm. Şimdi hemen işime başlıyorum. İpimi tığ batısına sabitledim ilk başlarken. Biraz daha netleyelim. Evet. İpimi tığ batısına sabitledim. bir, iki, üç zincir çekip ilmeğimi uzattım. Dondurma çubuğuma taktım. Hemen şu ikinci zincire batıyorum. Altındaki zincire. İpin ucunu alıyorum. bir, iki zincir çekip yandaki tığ battıda kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekip çubuğuma taktım ve ikinci zincire batıyorum hemen. İpin ucunu aldım. iki adet zincir çektim. Yandaki tığ battıda kapattım. bir, iki, üç adet zincir çekip ilmeğimi çubuğuma taktım. Hemen şuradan ikinci zincire girdim. İpin ucunu aldım. bir, iki zincir çekip yandaki tığ battıda kapattım. bir, iki, üç zincir kalemime taktım. Çubuğumu anlayın arkadaşlar. Hemen üçüncü zincirin altındaki iki zincire girdim. İpin ucunu alıp iki adet zincir çekip yandaki tığ batta kapattım. bir, iki, üç adet zincir çekip ilmeğimi genişlettim, taktım. Hemen ikinci zincire girdim. bir, iki zincir çektim, taktım. Son kez gösteriyorum. üç adet zincir taktım. Hemen şöyle ikinci zincire girdim. İpin ucunu aldım. bir, iki zincir çekip yandaki tığ battıyı kapatıp üç adet zincir çekerek ilmeğimi takıyorum. Alt sıramız hep bu şekilde gidecek arkadaşlar. Şimdi üst sırasına geçelim. Üst sırasında da Renkli ipimi, yani açık tonlu kullanacağım ben. Sabitledim tığıma. Şimdi başına da bir kez aldım. Buradan ilk başlarken şu iki ilmeği birden alacağım. İlk başlarken şöyle şöyle göstereyim arkadaşlar ben size bunu. İlk ilmeğimi aldım. İlk ilmeğimi aldım. İki ilmek almıyorum. İlk ilmeğimi aldım. Bir ilmek bıraktım arada. Bu ikinci ilmeğime girdim. Başına da bir kez almıştık biliyorsunuz. iki iki çektim. üç zincir çekip başına bir alıp bunun etrafından girdim. iki iki çektim. üç zincir çekip girdim. Kapattım. bir iki üç dört beş zincir başına bir aldım. Burada bıraktığımız bir ilmek vardı biliyorsunuz ortada. Yönleri dönmüşse mutlaka düzeltelim arkadaşlar ilmeklerin yönünü. Bakın bu bıraktığım ilmeği aldım. Sonra bir bıraktım. Arada ikinciyi aldım. Başına da bir kez almıştım. iki iki çektim. bir iki üç zincir başına bir alıp bu boşluktan girdim. iki iki çektim. bir iki üç zincir başına almadan dibinde kapattım. bir iki üç dört beş zincir başına bir aldım. Bu arada bıraktığım ilmeği alıyorum ilk, ilk olarak. Bakın yönü dönmüş. Mutlaka onu düzeltiyoruz alırken. Aldım. Yine bir ilmek bıraktım arada. İkinci ilmeğimi alıyorum. Bir tane bıraktım. Girdim. iki iki çektim. üç adet zincir başına bir alıp bu boşluktan girdim. iki iki çektim. bir iki üç adet zincir çekiyorum tekrar. iki üç. Buraya başına almadan kapatıyorum. bir iki üç dört beş zincir arada bıraktığım ilmeğimi alıyorum. Sonra arada bir tane bırakıp devamındaki ilmeği alıyorum. Başına bir aldım. iki iki çektim. bir iki üç zincir başına bir alıp bu boşluğa girdim. iki iki çektim.
üç adet zincir çekip bu boşluğa girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Arada bıraktığım ilmeğimi alıyorum. Başına bir aldım. Arada bıraktığım ilmeği aldım. Bir ilmek bıraktım. İkinciyi aldım. iki, iki çektim. üç adet zincir, başına bir alıp bu boşluğa girdim. iki, iki çektim. üç adet zincir, boşluğa girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, başına bir al. Arada bıraktığım ilmeği alıyorum. Yönü dönmüşse düzeltiyorum. Sonra bir bırakıyorum. Devamından ikinci ilmeğimi alıp iki, iki çekiyorum. üç zincir, başına bir alıp bu boşluğa giriyorum. iki, iki çektim. üç zincir, baş, başını almadan girdim, kapattım. beş adet zincir çekerek ilmek almaya devam ediyorum. İkinci sıramız da bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabii bu ütüsüz, şöyle alttan yukarı doğru ütülenince daha güzel gösterecek kendine. Şimdi en son sıramıza geldik. Arkadaşlar ipimi tığıma sabitledim. Bakın bu araya giriyorum. O çekmiş olduğumuz beş zincirli araya ipimi sabitliyorum. iki zincir, başına bir alıp giriyorum. iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu aradan girdim, kapattım. iki adet zincir, tekrar girdim, sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Bunun arkasından şu aradaki beş zincire girip sabitliyorum. O üç zincir de bu arkadan geçiş noktası oluyor. iki adet zincir, başına bir alıp giriyorum. iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu aradan girdim, kapattım. iki adet zincir, yuvaya girip sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Bu tomurcuğun arkasından diğer zincirime geçiş yapıp ipimi sabitliyorum. iki adet zincir, başına bir alıp girdim. iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki trabzan arası girip kapattım. iki adet zincir, yuvaya girip sabitledim. Bu şekilde arkadaşlar son sıramızda. Dediğim gibi şu an model tabii ki ütüsüz. Ütülenince daha güzel kalıp gibi oturacaktır model. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bu modeli yine Serpil arkadaşım göndermişti. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.